Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P U B G Mobile'de dört versus bir V S atacağız.
Team match, let's go.
Ben tekim, X klanına karşıyım. Turnuvalarda görüyorsunuz zaten. Hayır, ben...
First point for the red team.
Abi nasıl sıkıştım ben oraya ya? İlk elin günahı olmaz derler. Bir kişi geliyor soldan.
Target down! Reloading! Clear! Cover me! Killed! Reloading!
Arkadaşlar mecburum tekliğe çekmeye çünkü e, Grozam'da uzatılmış yok.
Cover me!
Şu an canım da yok. Mecbur böyle canım da olacağım.
Clear! Reloading!
Uzatılmış olmadığı için boş mermi sıkamıyorum. Solum var herhalde.
Cover me!
Şu Grozo'yu da alabilsem. Alamadım.
Killing spree for the blue team!
Soldan gelecek. Sol tarafta. Büyük ihtimal orada bekliyorlar. Gel kardeşim gel.
Dead!
Arka yedik arkadaşlar. Bakalım. Şu anda altı iki. Kardeşim gözüküyorsun orada, gözüküyorsun.
No mercy!
Semih. Arkasından Türk geldi arkadaşlar. Öldüm. Yapacak bir şey yok. Şu an yedi üç. Hadi devam edelim. Durmak yok. Çarpışmaya devam. Sen bir arkadaşım geri git gel.
Expired! Reloading!
Nasıl bir spreydir ya? Atamadım. Buradan geleceksin. Benim oradasın. Benim oradasın.
Target down!
Senin Grozan'ı almam lazım. Yine bir yerden darbe yiyorum ya. Evet, uzatılmışımızı da taktığımıza göre çok, çok güzel oldu. Bak bak o orada bekliyormuş.
Clear!
Bak bak bak.
Target down!
Seni de bir alayım. on bire üç şu an arkadaşlar. Bu arada onu da söyleyeyim.
Killing spree for the blue team!
Az önceki yaptığım V S'de onu kaydedemedim. Telefonda bazen sorun oluyor. Videoları kaydetmiyorum. Son turnuvada o yüzden kaydolmadı. Onda bir farkla yenmiştim. Şimdi
Kill!
dön-, dolanıyor orada.
Nice shot!
Kardeşim kafana vuruyorum direkt. Kafana vuruyorum direkt. Kafana kafana vuruyorum direkt. Aa, oradan bekliyordum biliyor musun? Nasıl geri döndü geldi?
Moralimizi bozmuyoruz ve savaşmaya devam ediyoruz.
Clear!
Arkam var biliyorum. Zor kaçtım ya. Kaçamamışım. <laughs> Abi bakar mısın nasıl bekliyorlar ya. Komando hepsi. Oradasın biliyorum. Orada bekliyor bak, görüyor musun? Bak bak bak. Nasıl da bekliyor orada.
Enemy down!
Nereden yiyorum artık? Nereden yiyorum? Nereden yiyorum artık? Bomba mı çekmiş o? O bombayı bir tutun. Tutmadılar. Türk. İkisini de canını yedim ama. O arkadaşımıza bak.
Expired!
Onu şöyle bir taktik yapsak. Neredesin ya? Taktik falan yapamıyoruz arkadaşlar. <laughs> Çünkü her yeri tutmuş. <laughs> Her yer tutulmuş yani. Benim buradan çıkmam tamamen yasaklanmış bir şekilde.
Dead! The blue team is in the lead.
Abi işte. Aa, aa kurtuldum. Kurtulamam sanmıştım.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bir kişi geliyor oradan.
Clear!
Sağ köşeden yedik. Şimdi oraya bir tane bomba sallayalım. Derken Emin'in yaptığı sizce normal bir şey mi? Yanlışlıkla M dört aldım. Normalde M yirmi dört alacaktım. Aa Emin yaptığın harbi ayıptır yani ha. Harbi ayıptır. Emin o öyle bir kere öldürmem lazım. Çocuk bana harbi kafayı taktı ya. Yok böyle bir şey. Şuna bak. Gel hadi gel. Gel. Dedim bir tane.
Dead!
Ödeşmiş olduk, yapacak bir şey yok emin. Arkadaşlar yirmi üçe on beş şu anda. Orada bekliyorsun. Peki şöyle bir şey yapsam. Yer misin?
No mercy!
Ama yesen ne olacak ki? Her yerim tutulmuş.
Target down! Reloading!
Kardeşim seni bir alayım. Buradan arkadaşlarını gözetledim ama gözükmüyorlar. Geliyorsun, gördüm. Sağım da gelebilir.
Clear! Dead! Cover me!
Şimdi kötü oldu. Hayır.
Enemy down!
Abi seni almam lazım. Seni de almam lazım. Hadi be. <laughs> Abi çok güzeldi ya. Çok eğleniyorum. Abi çocuğun bana harbi garezi var ya. Harbi garezi var. Düşmanım olsam bu kadar yapmazsın ya. Ne yapayım? Hangi, hangi birinize karşı? Bak.
Target down!
Bir de bunlarda şöyle bir şey var. Tek yemiyorlar bunlar.
Killed! Expired!
Bomba geldi. Bomba geldi, bomba geldi, bomba geldi.
Reloading!
Şunu da bir değiştirsem.
Clear!
Abi nereden <laughs> vuruldum ben? Mermi havadan geldi.
Killed! Dead! Cover me!
Kardeşim basamadım, bakma sen, basamadım ya.
Killing spree for the red team!
Bassaydım bitmiştin. Neyse yeniden Groza'yı çekelim. Onların hepsi şimdi <laughs> keskin nişancıda. M yirmi dörtle oynuyorlar. Gel buraya, buraya gel.
Abi ya, ya bu Emin. Kardeşim.
Reloading!
Burada, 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 burada. Gördüm seni.
Cover me!
Bak bak.
Great! You're about to win!
The red team doesn't have a lot of time left.
Oo. Şu, abi hepsi birden geliyor. Şimdi dört kişi geldi de. Yani ister istemez ne yapacağını şaşırıyorsun. Hepsinin canı yok.
Reloading!
Hepsinin canı yok. Hepsinin canı yok. Farkında mısın? Son ellerde bana hiç el verdirmiyorlar.
Blue team victory!
Baksana şuraya. <laughs> Evet arkadaşlar. <clears throat> V S videomuz böyleydi. otuz beş yirmi dört yendim arka kardeşlerimizi. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.